Aşkta yaş farkı var mıdır?
Bence hiç yok.
43 yaş.
Aa, o iddialı olmuş biraz.
Yani çocukla <laughs> yani
Biraz iddialı olmuş.
O biraz iddia.
düşün sen bile dedin yani iddialı.
O iddialı olmuş.
E tabii çocuklar
Kendisinden 43 yaş küçük sevgilisiyle bir selfie poz paylaştı. İbrahim Tatlıses, önce bir pozu verelim. Poz bu.
yani tabii bu hafta seyrettiğimiz İbrahim Bey'le hiç alakası yok şu anda. Ha nasıl buldunuz o imajı?
Ya korkunç ya.
Onu da konuşacağız.
Korkunç mu? Ha konuşacağız mı sonra?
Hayır, şu anda da konuşabiliriz ama şu anda hanımefendi paylaşıyor bunu.
Bununla mı? Bununla mı? Ha konuşalım.
Biliyorsunuz Gülçin Karakaya kendisinden 43 yaş küçük sevgilisi İbrahim Tatlıses'i koyuyor.
Maşallah.
Yani yaş farkına ben de çok
Sevgilisi derken nasıl bir sevgilisi mesela? Yani nereden biliyor sevgilisi oldu?
Nasıl bir sevgilisi?
Hayır şimdi
güzel bir şey.
Allah.
yani ilişkileri var mı?
Nasıl olur mesela sevgililer, nasıl olur mesela?
Yok. Yani şöyle de olabiliyor.
Mesela bu.
Hiçbir alakaları da olmayabiliyor yani.
Ya o sana özel aşkım. O böyle bir şey yani.
Hayır, kendisine söyleme.
<laughs> O sana özel aşkım.
Hayır, bence de senin durumun.
İbrahim Bey'inki öyle değildir de.
Hayatım siz her şeyi beni niye karıştırıyorsunuz?
Seninki.
Her şeyi herkese, bütün özelimi bütün Türkiye
Hanımefendiciğim, bakın beni Coşkun Sabah'a bağlama.
Abi aynen bizi Coşkun Sabah'a
biliyor yani. Sayenizde.
Bak beni Coşkun
bağlama yani bir ilişki.
Aa, ben kendimden bahsettim mi şimdi?
Sabah'a bağlama.
Ben dedim ki ilişkisiz ilişki olabiliyor dedim yani.
Tamam yani ama bu sağlık yani biliyorsun İbrahim Tatlıses'in libidosu yüksek bir adam olduğunu.
Alakası. Hayır ben...
Dolayısıyla da bir ilişkinin normal bir ilişki olduğu kesin.
Ama sağlık sorunları falan yaşadı ya, nereden biliyoruz yani sonuç olarak.
Sağlık sorunlarını kafadan yaşadı.
Ha, ama kafa her yeri yönetiyor bütün bedeni.
Ya orası öyle tabii ama şimdi bu ilişkide
O yüzden yani o sorun. <laughs>
Yani bizim ki bizi caps yapmasınlar da kim yapsınlar?
bir temas, bir yakınlık. Harbiden ya.
Yani sen bile çıkamadın.
<laughs> Ben de bile çıkamadım işin içinden.
Yani bizi caps yapmasınlar da.
Ben de diyorum ki işte temas falan filan, orada bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Aynen. Yani.
Şimdi evet, tamam. Peki o zaman sorum şu. İbrahim Tatlıses bu hafta sonu yayınlanan bölümünde böyle siyah saçlar,
Evet.
Aslında çok güzeldi.
görüntüler genç sevgiliden mi kaynaklanıyor?
Fakat onu Image Maker kullanmışlar.
Onu soracağım. Sorup çıkıyorum.
Polat bence demiş ki sen çok yaşlı duruyorsun ve biraz da bu hani bizim telkinlerimiz de aslında daha iyiye doğru gitti.
Hı. Verelim mi?
Çok böyle ajitasyon vardı ya görüntülerin içinde.
Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. Allah'ım ah çok kötü.
Ama bak şimdi burayı doğru düzgün biraz da estetik yardımlarıyla gözaltı torbaları bilmem ne bir
Ben tamam. O zaman
Eski hali daha iyi.
tık da hayır söyle.
şimdi hiç kimseye söylemediğim bir şey söyleyeceğim size. İbrahim Bey'e ilk bunu söyleyen benim.
Evet. Ali Şahan'la hatta götürecektik biliyorum, bilmez mi?
Dedim ki aynen biliyordun sen. Ha. Dedim ki İbrahim Bey biraz şu dedim kaşlarınız falan şu altlarını aldıralım. Bunlar biraz yukarıda kalsın. Biraz dedim şurayı toparlatalım şu göz üstlerinizi falan. Yorgun duruyorsunuz dedim.
Evet, soldakiyle başlamayacaktı bir kere.
Ama
Başlarken öyle başlamayacaktı.
yok saça.
Bir dakika.
Tarama da güzel yap.
Yapabilirsin. Orada resmen saç koymuşlar.
Yani yana tarasa bu taraf açılır.
Yok resmen bu yapıştırma peruklar var şimdi. O yapıştırma peruklar hiç belli anlamıyorsun.
Biliyorum, bilmez miyim? Benim arkadaşım kullanıyor ve hiçbir şey anlamıyorsun.
İşte onlardan zannediyorum ama çok
Şaka gibi peruklar.
Protez mi?
kötü olmuş. Evet.
Evet ama müthiş.
Birçok kişi öyle kullanıyor. Murat Boz'un da öyle galiba. Sürekli
Evet Murat
Ama şimdi
Murat Boz'a bir.
<laughs>
ya şimdi bir kere saçlar kırlandığı zaman bir erkekte çok komik duruyor koyu renk saç. Yani mesela Özcan Deniz de dizisinde kullanıyordu.
onunki çok koyu aşkım.
Kır saçlı.
Biz berbere gittiğimizde hatta bazen böyle biz de bakım yaptırıyoruz. Aman diyorum sakın İbrahim Tatlıses rengi olmasın. Mavi siyah ya da bilmem ne.
Evet. Tabii.
Yani anladın mı? Bizim en büyük korkumuz işte bu renk zaten. Ve bu rengin de en korkunçu İbrahim Tatlıses olduğu için onu örnek gösteririz.
Bence botoks da yaptırmış ama
Peki.
Botoks mu yaptırmış?
kaşları da aldırmış tabii. Ben onu aldım şu aşağı kadar inmiş.
Şimdi bak Seren'in bu söylediklerinin hepsi sosyal medyada söylendi. Fakat o ne dedi biliyor musun Seren?
Neydi?
Ne botoks ne saç ektirme. Hepsi uydurma. Ben şimdiye kadar neydiysem yine oyum. Merak etmeyin, sizin İbo'nuz bildiğiniz İbo'nuz. Değişmez. Saç rengimin koyu görünmesinin sebebi ise boyanın saçımda biraz fazla kalmasıdır
<laughs> Boya.
Ama
demiş.
Yok yok. Şimdi aşkım.
tamam da İbrahim Bey burada saç yok ki orada boya fazla kalsın.
Aynen.
Göster aşkım bana.
Yani ne oldu?
Oradan görünemezsin.
Orada ne yaptınız?
İşte öyle, orası öyle.
Nerede? Ben
Arkaya belki.
Yani
Ekrandan anlat, ekrandan anlat.
gösteremedim.
Ekranı tam ekran verelim.
verin.
Bak şimdi İbrahim Bey'in burası ve burası ikisi de açık.
Sol fotoğrafa bakın.
Onun boya çok kalmışlıkla ne alakası var?
Yok yok orada tamamen protez var.
Orada bir kapatma var galiba.
Protez var hayatım orada.
Bak hayır, bence boya var. Bak orada lekeler var, siyah lekeler. O gölge değilse siyah lekeler var boyanın.
Hayatım ama arkada saç var. Saç yok ki nereye boyayacaklar? Baksana sol girintisinde bayağı saç var orada hayatım.
İşte onu da hafif.
Saç var. Bir de kaşlarına da bakın. Bakın sol kaşına bakın. Sol kaşına.
Sana yakın olan kaş.
Buraya kadar iniyor ki onun alınması gerekiyordu. O doğru bir
Evet,
Sana yakın.
şeye.
bir kere buradan bir tur al.
Ama saç olmamış.
Evet.
Zaten bir şey yok. Zaten yapılmalı. Ben ama bu saç
Evet.
Git anlat aşkım, şuradan anlat.
olmamış.
Her şeyi anlat.
Ha ya.
Ver şeyi boydan tam. Heh.
Board <laughs> bak.
Evet. Orası ve orası.
Bak burada da çok az saç var. Dolayısıyla boyanmış ve topik dökülmüş.
Boyanmış değil hayatım. Orada peruk ya o.
İsmini söylemeden.
Yani onun genel adı ne diye, karabiber mi dökülmüş diye.
Evet. Karabiber'de.
Karabiber dökülmüş bütün buralara. Gördüğün gibi bak Sero.
Ama saç var.
Olarak, yani şey olarak dökülüyor.
Karabiber olarak.
Karabiber olarak dökülüyor buralara.
Evet, şimdi Seren Serengil gidiyor. Müdahale edecek olaya.
Ve
Hayatım.
şöyle yandan dur.
Buradaki bunlar ne? Saç.
Evet ama saç, sen saç gibi görüyorsun.
He?
Şimdi bir kere tarama şekli de değişmiş. Yani olan saçlar,
Aşkım tarayamaz. Burada saç yok. Burada öndeki, buradaki saçlar burada yok. Burada bir yapıştırma var. Bir şey var burada. Ek var.
ben senin gibi düşünmediğim değil, senin gibi de düşündüm.
Şurası olduğu gibi ek. Buraya da gelelim.
Ama
Kaşlar. Kaş burada. Buradaki kaş buraya alınmış. Tamam.
Tamam, zaten alınmış.
Ama kötü almışlar. Şurasını alacaklardı.
Hem kötü alınmış, bir de şuradan da alınması gerekiyordu. Çok kapatmış.
Evet. Şurayı düzleştirmesi gerekiyordu.
orada bir kaş alma var ama.
Kaş alma var.
Aynen.
Var.
Hayır var.
Kaş alma var.
Hatta
Kısa alınmış ama tok olmuş.
bak, hatta şöyle söyleyeyim, kaşlarında bir işlem yapıldığını bir arkadaşım, kaşçı bir arkadaşım, ismini şimdi vermeyelim, marka olur.
Yok zaten belli.
Kaşçı bir arkadaşım sayfasında paylaştı, ufak dokunuşlar yaptık diye zaten.
Zaten Image Maker'ı da konuşmuştu.
Ha. Ama güzel dokunuş yapamamışsınızdır. Bu işleri bir tek vallahi ben yapabilirim.
<laughs>
Söyledim. Alacaktım, Zerrin'e götürecektim.
Zaten sen boşluğun da var. Sen istiyordun.
Ben yapacaktım ama İbrahim Bey'i bir şekilde benden uzak tutmaya çalıştıkları için evet o çok her şeyi çok iyi biliyor.
Bak ek bir iş yapmak. Polat Yağcı mı uzak tutmaya çalışıyor seni?
Ben de anlamadım bunların benimle alıp veremediğine sülalece.
Bu dedikodu olabilir mi? Polat Yağcı seni niye uzak tutmaya çalışsın İbrahim'den, İbrahim Tatlıses'ten veya programından?
Soralım hemen. Hemen sor.
Vallahi bilmiyorum ki, bunların hepsi bir şeyler ya beraber.
Ben sana dedim ya, bu dedikodu olabilir.
Çok önemli değil. Hiç önemli değil orası. Ama orası şu önemli, şu adamı şu hale çeviriyorsunuz ya, helal olsun size o. Ben de İbrahim Tatlıses'i çok seviyorum. Yani yıllardır beraber çalışmışım falan. O yüzden de gıcık oluyorum yani böyle.
Aslında ilk başladığında
Nuri Sesi Güzel'in gençliğine benzemiş.
böyle başlamalıydı. Bir tık da saç rengi kırık başlamalıydı.
Hepsini söyledim ben kendisine ama
Hafif kahve tonunda. Bu çok sert.
Yani bu işlemler birkaç hafta sonra daha oturuyor ya. Belki birkaç hafta sonra daha iyi
Evet.
saç çok kötü.
olabilir.
O saçla bir daha çıkmasın.
Mesela sevgilisiyle o resmi vermemeliydi hemen.
Peki bir şey diyeceğim. Sevgilisiyle o resmin daha İbrahim o resmi tekrar verelim. O daha İbrahim Tatlıses gibi değil mi ya?
E tamam, daha İbrahim Tatlıses ama orası sahne ya.
Şu daha iyi, yemin ediyorum ya.
Evet zaten bak burada da mutlu olduğu farkında mısınız?
Biz yine yollarda yazmış.
Yorgun. Yorgun ama keyfi yerinde. Çok mutluyuz onu öyle görmekte.
Yani şöyle biz İbrahim Tatlıses'i o saçlarını o haldeyken de biliyoruz.
Yani yaptırıyor.
Daha genç yaşlarda öyleyken de güzeldi. Biz İbrahim Tatlıses'i bu haldeyken de seviyoruz. Ama biz İbrahim Tatlıses'i böyle çevirirseniz, başka bir şeye sokmaya çalışırsanız komik duruma düşüyorsunuz.
Peki İbrahim Tatlıses kendi istemiş olabilir mi? Hani genç sevgilisi var, bir tık daha gençleşmek istemiş olabilir mi?
Olabilir.
Ama erkekler şunu anlamıyorlar ki
Olabilir.
Olabilir.
saçına boya sürmekle gençleşmiyor. Daha da kötü çıkartıyor.
Daha kötü oluyor abi. Bu nedir?
Yani mesela Selami de yıllardır mesela koyu renk saç kullanır mesela.
Abiyi büyük olarak söylüyorum. Abicim.
Olmuyor. Çünkü şey artık kırlaşması gerekiyor doğa kanunu olarak yani. Hani yani.
Peki.
Ya yine de Güzel. Bak
Ama yine de
Ay şöyle
burada
İbrahim Tatlıses'tir ya.
çok tatlı mesela arkadaki fotoğrafında çok tatlı yani.
bak ama işte bak profesyonellik bunu korumayı gerektiriyor. Şimdi sen öyle çıktın mı? Böyle devam etmen lazım ki sonra da hayır hayır ama biz 3 hafta sonra alışacağız.
Ay öyle çok komikti ama. Tipleme gibiydi yani. Tipleme gibiydi. İbrahim Tatlıses'e ya bilmiyorum da tipleme gibiydi yani.
Saddam Hüseyin'e benzemiyor mu? <laughs>
Sanki birisi onun taklidini yapıyor gibiydi yani.
Peki sevgilisinin başka paylaşımları da var. Dilan Çıtak'ı paylaşıyor.
Sevgilisi.
Evet.
Ne diye?
Yaşça aynılar ya, yani çok yakınlar.
Yok canım, ne alakası var?
Ya fotoğraf var. Bak onu koymuş yani.
Hayır, arkadaş olabilirler.
Arkadaş, doğrusu akran olabilirler.
Akranlar.
Akranlar mı?
E tabii canım, Dilan Çıtak'ta nereden baksan 30.
Dilan daha büyük de olabilir hatta.
O zaman zaten 49 yaşında fark var diyorsun.
Bu da kız değil mi? Bu da kızın kendisi mi? Dilan'ın karşısındaki kız. Bu da arkadaşlar o zaman.
Evet o. Evet.
Tabii tabii.
Birlikte iyi vakit geçiriyor. Zaten son geçtiğimiz haftalarda Dilan'ın evine de gitmişti İbrahim Tatlıses biliyorsunuz.
Evet, iyi vakit. Belki o kızın pozitif etkilemesinden de olabilir, biliyor musun onların barışması?
Herkesin bu hayatta bir misyonu vardır. Tamamlayıp gider. Belki bu kız bu işe yarayacak.
Olabilir. Ya çok güzel söyledin.
Ya çocuklar bu mesela şunu şöyle anlatabilir miyim? Ben mesela çocukluğumdan beri Edison'a aşığım. Yani Edison'u çok severim. Ve ben mesela Edison'un
Edison'la da çıkmazsın ama şimdi mesela.
bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben senin ne demek istediğini anladım.
Çıkabilir.
Çıkabilirdim de.
İki iyi laf söylesin Edison buna.
Çünkü neden biliyor musun? Hayır, iyi lafla alakası yok. Yani bazen hayranlık duyduğun bir insanın yaşı kaç olursa olsun ki ben mesela istemem hani benden büyük birisinde falan anlaşamam diye düşünüyorum.
Ha.
Ama mesela Edison'a çocukluğumdan beri aşık olduğum için onun bende hiç yaşı yok.
Ben şimdi sen konuşurken ben seni Edison'la düşündüm.
<laughs> Ay ben de düşündüm de. Peki başka bir şey daha soracağım o zaman, net bir cevap ver.
Yani nasıl anlatabilirim?
Şimdi bu
Belki dünya starlarında da vardır. Mesela birisini çok beğeniyorsundur gençken. Ama o artık yaşlanmıştır ve sen tanımışsın.
İbrahim Tatlıses'i beğeniyordur diyorsun gençken.
Yani İbrahim Tatlıses'e hayran herkes zaten.
Evet, hepimiz hayranız.
Anladın mı? O yüzden onun belki yaşını o görmüyor yani.
Evet, o ayrı.
Anlatabiliyor muyum?
çocuklar peki bunun bir de hani
Olabilir mi?
Fiziksel boyutu var.
yatak, döşek, oda, bilmem ne, ten, hani bir sürü bunların bir de
Ama herkes buna çok önemsemeyebilir bunu ben.
Seren.
şeyi, sen Edison'la bunları yani
Ay. Ha? Ama ben önem vermiyorum ya, o yüzden Edison'a. <laughs>
tabii bu çünkü yani <laughs> yani anladın mı?
Ya benim için hiç olmasa da olur.
Ten tene değmesi hani
Benim için önemli olan sevgi, salt sevgi.
Ya sevgi için gerekli şeyler var. Tabii temas önemli, bakışmak, anlaşmak, aynı dili konuşabilmek, aynı şeylerden zevk almak.
tabii ki var. Temas. Aynen abi. O zaman zaten sen onu bir abi gibi, bir baba gibi seviyorsun o zaman.
Bravo, sen o zaman öyle seviyorsun.
Yok hayır, hiç öyle sevmiyorum. Ben çok beğenirim Edison.
Sen baya baya Edison'a yürüyorsun şu an
Ben Edison, ay, aynı
Ay ne
Seren Hanım.
şey ya.
kadar
Aa!
Benim diyeceğimi söyledim be.
terbiyesizsiniz. Ne münasebet.
Senden daha çok yaşayacağım.
Ay çok saygısızlar bunlar.
Ya.
Yani Edison...
Aa, sen de bayağı
Yürüyorsun bayağı Edison'a.
Aa vallahi Edison evli zaten.
Edison'a yürü. DM at. Edison'a DM'den yaz.
Efendim?
Yaz DM'den.
Hayır benim
Beni ekle de.
Babası.
babamların döneminden arkadaştır yani ama adama <laughs> hani o kadar çok hal hareketleri kaliteli bir adam ki adamı hiçbir zaman yaşı yok bende
Çok eğleniyorum.
Ama o kaliteli diye seviyor biliyor musun?
mesela, çok önde.
Çok salon adamıdır ya çok.
Evet hep kaliteli seviyorum ben, o yüzden hayatım boyunca <laughs> o açıdan.
Aynen. Çok. Bir tek Edison doğru olan rol model hayatındakileri için yani.
O da birazcık geç kaldı.
<laughs> Evet.
Peki.
Bizde yorumlar böyle. Yani gerçekten buradan Edison'a nasıl
Yorumlar.
Bendeki tezatlığı da görün bu arada.
geçtiğimizi bilmiyorum.
Yani işte.
Hakikaten. Ya sen şeysin ya, hayaller hayatlar. Hani
Evet. Ben de hayaller ve gerçekler ayrı ayrı yaşar. <laughs>
internetten sipariş ettiğim gerçekte gelen.
Aynen.
Çocuklar, ben beni seven herkesi seviyorum.
<laughs>
Ben doğa yok öyle değil ama
Böyle tiyolar verme Allah aşkına ya.
Ya versin, ne olacak ya?
kadınlarda da dua eden, beni seven.
Ay dışarıda kel alaka birine aşık olacak diye korkuyorum. Çünkü o kişi böyle yapacak.
Niye aşık olsun kadının kalbi?
Seren Hanım size bayılıyorum. Çok güzelsiniz desin.
Seren Hanım mı diyecek?
Evet.
Hayır önce diyecek önce Seren gel lan buraya mı diyecek?
Öyle ister o.
<laughs>
Yok ay ne ay Allah'ım. Beni sakın böyle tanımayın yani. Ben böyle biri değilim gerçekten. <laughs> Ben sadece beni seveni seviyorum.
Bu nasıl kibarlaştı. Sana tebligat geldi mi bu arada? Ayrıldın mı?
Neti? Gelmedi daha henüz.
Ay Yaşar'cığım şu tebligatı bana gönder, ben alayım. Ben alırım. Ama başka bir şeyler varsa hani göndermemek istiyorsan da bana söyle.
Ama feragatlar avukatlarımız tarafından verildi.
Bu avukatlar acaba mahsus mu?
Sadece bekliyorum. Yok yok yani. Onu ben de bilmiyordum valla. Yani şimdi inşallah yakında boşanmış olacağız tamamen.
Acaba uzatmak mı istiyor Yaşar Bey?
Yok yok, ne alakası var? Nereden bilecek? Ben de bilmiyordum yani böyle bir şey oldu. Evet.
Daha önce
Hayır önümüzdeki evliliği kesiyorsunuz dermişim. <laughs>
<laughs> Ya bu artı vallahi mikser gibi. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Pazartesileri böyle oluyor.
Evet.
Bu.
ben Edison'u tutuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay ben nereden söyleyeyim? Ben evde gibi konuşuyorum ya burada.
Ben nereden düştüm? <laughs>
Başıma sonra iş açılıyor gerçekten.
Ben Edison'u tutuyorum. Peki.